Evet, hoş geldiniz evime, mutfağıma. Bugün size yine muhteşem bir tarif vereceğim. İnşallah denersiniz. Çok güzel bu da. Bugün size tutma çorba tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi kıyma falan da var. Köfte yapacağım. Kıyma yağda kavurup falan yapacağım. Hepsinin malzemelerini tane tarifi tarifine vereceğim. Ee, burada eriştemiz var. Bildiğiniz erişteler gibi değil. Ee, bu doğranmış erişteden bu uzun erişte. Şu an buzlu olduğu için aldıkça kopuyor gördüğünüz gibi. Ben buzdolabına doğrayıp koymuştum arkadaşlar. Bu arada bu buzdolabına doğranıp koyuluyor da. Biraz dışarıda bekletip unlayıp sonra e, buz kabla, buzdolabı kabları var ya, onlara koyup koyabilirsiniz. İşte böyle. Hamurunu da e, ne koy, nasıl yoğurdunuz derseniz, isterseniz yumurta, e, yumurta koyabilirsiniz çünkü eriyor piştikçe. Yumurta var onun içinde, e, tuz var, bir de suyla yoğruluyor arkadaşlar. E, dediğim gibi şimdi fazla uzatmadan tarife geçeyim. Şu an suyunu koyacağız. Bu kadar su yeterli bana. Yarım, yarım kazan biraz az olacak. Tuzunu da kaynadıktan sonra koyacağım. Burada da iki buçuk e, baharat kaşığıyla iki buçuk kaşık tuzu var. Şimdi ocağa götüreceğim. Ocağa koyacağım. Evet arkadaşlar, suyunu koydum. O kaynamadı. Ee, ben de köftesini yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir tabak şeyimiz var. Kıymamız var. Siz kalabalıksanız kıymayı artırabilirsiniz. Ee, bir kaşık tuzumuz var. Yarım kaşık e, karabiberimiz var. Baharat kaşıkları. Bunları da koyduktan sonra kırmızı toz biberimizi koymuyoruz. Bunlar zaten, bunların da tarifini göstereceğim. Onu köftede kullanacağım arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi. Şu an köftemizi yoğuralım. Buna yumurta koymanıza gerek yok. Yuvarlak yuvarlak küçük küçük yapacağım. Sonra kavuracağım bunu. Sonra e, karabiberini falan şey toz biberini falan koyacağım arkadaşlar. Böyle yoğuruyoruz.
Arkadaşlar kusura bakmayın, unutmuşum. Bir buçuk kaşık da yedire yedire un koyacağız. Dağılmasın diye. Hani yumurta koysak olmaz mı derseniz buna yumurta koyulmuyor. Buna un koyuluyor arkadaşlar. Böyle yedire yedire yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yoğurdum. Bir buçuk yemek kaşığı un koydum. Yapa, un koyarsanız dağılmasın diye koydum. Şimdi köfte yapacağım. Arkadaşlar bu arada bu tutma çorbası yoğurtla yapılıyor. Ee, yoğurtla e, sıcak sıcak koyulmuyor. Yayla çorbası gibi karışılıp yapılmıyor. Su koyuluyor, kaynıyor. Ondan sonra ılık, e, suyu ılık olacak. E, yoğurdu suda biraz açtırıp e, ayran, ayran gibi yapıp içine vereceğiz. Eğer kaynar kaynar verirseniz e, çorbanız kesilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Zaten yaparken göstererek yapacağım size de. Böyle e, misket boyunda köfteler alacağız. Yapacağız. Şu kadar. Ben hem çekiyorum hem de yapmaya çalıştığım için size göstereceğim. Şimdi videoyu durdurup köfte yaptıktan sonra göstereceğim. Evet, benim köftelerim bu kadar çıktı. Ee, şimdi köfteleri niye unlamadığınız derseniz, köfteleri eğer unlarsam yağda kızartırken unu e, karalır diye, yemeğe güzel güzel göstermez diye ben ona göre un koymadım. Köftelerim bu kadar. Şimdi yemeğimin suyu kaynadı. Onun tuzunu falan koyacağım. Evet, şimdi suyumuz kaynıyor. Çok güzel kaynıyor hem de. Şimdi iki buçuk baharat kaşığı tuzumuz vardı. Onu koyduk. Bir karıştıralım. Şimdi doğranmış erişlerimizi koyacağız. Zaten fazla kaynatmayacağım. Çünkü yumurta koymadığım için hemen şey olabilir, eriyebilir diye. Birkaç kere kaynayacak. Ondan sonra alacağım. Bu kaynamada ben de köftelere geçeceğim. Evet, şimdi köftemizi yapacağız.
Biraz yağ koyacağım. Sıvı yağ olur arkadaşlar. Ee, isterseniz evinizde tereyağı varsa tereyağına da olur yani. Şöyle. Neredeyse üç dört yemek kaşığı kadar koydum. Bu arada size erişteyi göstermek istiyorum. Bakın. Böyle oluyor. Diğer erişteden farklı bu. Uzunluğu böyle. Birkaç kere daha kaynasın. Şu an çok güzel kaynıyor. Sonra alacağım. Bu soğumada bekleyecek. Sonra bunun yoğurdunu hazırlayacağım. Sonra da ılıdıktan sonra yoğurdunu koyacağım. Kesmesin diye. Şimdi köftelerimi atacağım. Yağımız kızdı mı? Yeter bence böyle. Köfteleri biraz yağda kızartacağım. Köftelerim kavruldu. Şimdi tuz, kırmızı biberini koyuyorum. Bir de bu e, yemek nereye ait derseniz, bu, bu yemeği Ahıskalılar daha çok yapıyor. Ahıskalılar da daha çok yaptığı için ben de bir Ahıskalıyım zaten. Ben arada bir sık sık yaparım. Bir kaşık attım. Yine bir kaşık yapacağım, atacağım. İki kaşık e, toz. Böyle. Bunun işlemi bitti. Bu kadar. Sunum yaparken göreceksiniz, çok güzel. İki toz, iki kaşık toz e, kırmızı biber attım. Genelde salçayla yapanlar oluyor. Tereyağını yaparsanız salçayla olursa daha güzel oluyor. Ben sıvı yağla yaptığım için toz attım. Toz e, biber attım. Tatlı toz biber bu da. Dediğim gibi bunlar, e, bu yemeği Ahıskalılar daha çok yapıyor. Ben de bir Ahıskalı olduğum için Hem tarif vermek istedim. Size de e, göstermek istedim böyle diye. Şimdi e, yemeğin yo yoğurdunu yapacağım. Ayran yapacağım. E, yemeğim ılıdıktan sonra ayranı koyacağım. İşte göstereceğim size tarifleri yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbam burada. Bu ılıdı. Ayranını da hazırladım. Kıvam böyle olacak arkadaşlar. Bakın hiçbir türlü falan yok. Eğer bunu sıcak sıcak verirseniz bak sıcak vermeyin. Şey oluyor. Kesiliyor ayran. Şimdi hemen burada vereceğim. Sunumu da böyle yapacağım. Göstererek. Evet. Hepsini koydum. E, yoğurdu ben e, yoğurtlu sevdiğim için e, üç dört kaşık koydum. Yok siz yoğurtlu falan sevmiyorsanız isteğinize göre az da koyabilirsiniz, çok da koyabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez. Bakın kesmedi. Kıvamı da çok güzel oldu. Şimdi sunuma geçeceğim. Hemen kepçemi alıyorum. Göstererek yapmak istedim sunumu. Evet. Bu da köftelerimiz. Evet arkadaşlar. İsterseniz e, köfte toz şey biberini attıktan sonra nane seviyorsanız nane de atabilirsiniz. Ben e, şey yapmadığım için bakın çok güzel oldu. Bu kadar arkadaşlar e, bugünkü videom. Arkadaşlar kanalıma baktıktan sonra abone olmayı, yorumları yazmayı unutmayın. Ee, bir hatam, bir kusurum olduysa yorumlarda sorabilirsiniz. Burada bir şey yapmışsınız, kaçırdık falan diye sanarsanız yorumlarda yazarak e, sorabilirsiniz. Benim videom bu kadar. E, kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.